Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Ya adam orada çekmiyor.
araba modunu inceliyoruz arkadaşlar. Bugün araba modunu inceleyeceğiz. Az önce bunun bir tane videosunu yaptım. Tam paylaşacaktım ki elim mikrofona gitmiş. Bütün e, sesim mahvolmuş. Ses berbattı yani. Hiç paylaşamazdım. Hiç duyulmuyordu yani full açsam bile mikrofonu. O yüzden en baştan yeniden çekiyoruz. Ve daha detaylı anlatırım bu sefer. Daha iyi anlatırım. Bu sefer daha kötü olmuş bu diğeri. Evet arkadaşlar, şimdi bu araba modunda inceleyeceğimiz şey, bu araba modu inceleyeceğiz pardon. Bu araba modunda size böyle bir kitap veriyor önce başlarken. Nasıl araba nasıl yapılır diye. Şuradan bak. Şurada parçaları var. Parçaları yapıyorsun. İskeleti olsun arabanın, işte motorun olsun, egzosu olsun, lastiğin olsun, jantların olsun, bilmem neyin olsun. Her şeyine kadar yapabiliyorsun. Burada da benzin var. Benzin nasıl yapıldığını. Benzinin önce kutusu böyle yapılıyor. Benzin kutusu yaptığın, yaptığınız zaman şurada bir tane işte kömür. Bir de blaze var ya, şu blaze ateşlerinden oluyor Minecraft'ın. Bu Minecraft modunda işte olan. Ondan sonra işte şu ne olduğunu bilmiyorum diğerlerinin. Diğerleri ne olduğunu bilmiyorum. Burada da işte elektrikli araçların şarj aletleri işte nasıl yapıldığını. İşte bunu yaptığınız zaman bu işte bunu yaptığınız zaman daha bunu yapım hatta daha kolay oluyor ama işte elektrikli araçların böyle bir sıkıntısı var. Hızlı bitiyor şarjı. Evet, hemen bu kitabı alalım. Ve başlayalım. Bu kitabı koyalım buraya, kaybetmeyelim. Ya kayb alırım da gene neyse. İşte burada e, zilyon tane araba var bir sürü. İlk arabamıza başlayalım. İlk arabamız şöyle gözüme çarpan bir tanesini seçiyorum. Umarım bu sefer ses güzel geliyordur. Gözüme çarpan şu ne? Audi. Audi severiz. Bakalım şu Audi'ye. Ya arkadaşlar gri seçiyorum. Gri daha güzel geliyor. Hatta diyelim ki renk mi seçmek istiyorsunuz? Renk mi kötü? Beğenmediniz mi? Buradan sarı yapabiliyorsunuz rengini. İşte sarı daha güzel olabiliyor ama ben e, başka bir renk yapmak istiyorum. Tabii ki de pembe yapacağım. Şaka şaka. Gri. Gri alamadım ya. Gri daha havalı geliyor bana. Bakalım. Bu benzinli sanırım büyük ihtimalle. Bu benzini alıyoruz. Buna iki tane doldurma hakkınız oluyor. İki tane doldurabiliyorsunuz. İki tane depo. Yani bir, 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 bir tur bitince arabanızın benzini tekrar buna doldurabiliyorsunuz. Bitince de tekrar crafting table'dan yapıp kurabilirsiniz. Şöyle etkileşime giriyorsunuz. Bu elektrikli miymiş? Oo! Bu elektrikli miymiş? Ben bunu benzinli sanıyorum. Tabii yeni artık bütün dünya şey olduğu için. Gerçi bu daha güzelmiş. Ben de bunu sürerim. Bir de şöyle bir şey göstereyim size. Hemen aklıma gelmişken.
Tak. Böyle aydınlatırmış gibi yolları aydınlatabiliyorsunuz. Gerçi aydınlatmıyor ama bu telefon arada duruyor, donuyor, drop giriyor araya. Hiç hoşlanmadım, hiç hoşlanmıyorum. Bakalım şöyle drift yapalım. Arkadaşlar böyle drift yapınca da şu altta mavi bir şey dolu, dolu görüyorsunuz. Doluyor değil mi? O alttaki mavi şey, alttaki mavi şey nitronuz. Böyle drift ata ata hızlıca doluyor. Hemen basıyorsunuz böyle nitroya. Diye burada bir sürü hızlıca gidebiliyorsunuz. Şimdi neyse gündüz yapalım. Evet, araç böyleydi. Şurada elektriğimiz bulunsun, bir de benzinimiz bulunsun. İsterseniz bunu ayarlardan kapatabilirsiniz bu moddaki. Ben bilmiyorum ama öyle söyledi, öyle duydum. Ya duydum derken okudum kitapçığında. Bakalım bir de Bugatti'miz var. Hemen Bugatti'ye bakarız. Şurada bir tane garip bir araba var. Gözüme çarpanları alıyorum. Siz modu indirip deneyebilirsiniz. Burada bir sürü var. Videonun dakikasının uzamasını istemiyorum. Şu anlık çünkü telefonumda yer yok. Çünkü maalesef şartlar, para, bütçe. Maalesef bu şartlar. Bir de şurada ne varmış? Burada bir tane gri bir tane. Bir de hepsini gri seçiyorum ya. Farklı seçelim. Sizin öyle duyuyorum sizden öyle dediğinizi. Haklısınız. Hemen şurada bir tane mavi seçelim. Bir de siyah seçelim. Şunu da şurada bir tane daha var. Siyah seçelim. Bir de başka ne var? Başka neyimiz var? Neyimiz var? Ee, bakayım gözüme çarpan. Ya neyse işte şöyle seçiyorum işte. Bir tane mavi seçtim, Porsche. Hemen deneyelim. İlk önce Bugatti'mizden deneyelim. Ve bunun bagajı var. Bagajı da bu kadar. Bunun hepsi böyle. Bunların hepsi böyle bagajı. Büyük olsun, küçük olsun. Hemen dolduralım benzinimizi. Ya Minecraft'ta böyle oluyor maalesef arabalar. Ve bunun canı da iyiymiş. Arabanın ay can demişim. Yani sağlam işte. Anlayacağınız dilden konuşayım. Ee, başka. Bakayım bunun içi nasıl? Oo, bunun içi güzel. Bu nasıl güzel ya. İçine niye bakıyorsak artık Minecraft'tayız. Ben de ne şey yapıyorsam. Bakayım bunu nitroyu biriktirelim. Şöyle. Hop kaydıralım şöyle. Çok havalı ya. Çok havalı. Cidden. Tamam, bu da böyle bir yetmişe falan rahat bulabilirsiniz. Ulaşım olarak güzel oluyor bunlar. Bir de şu arabamızı deneyelim. Oo, bu garipmiş. Bakayım.
Şu ne? Şunu, bunu bildiğim kadarıyla bununla hareket ettiriyorsun. Aa, vurdum arabaya, pardon. Bu şu direksiyonu bu herhalde bunun. Neydi bu? Mercedes. Mercedes. Oğlum tekerleklere bakar mısın? Nasıl bir şeymiş bu böyle ya? Tekerlekler. Bakayım bunun bagajı var mı? Ha, bunun bagajı yok. Bunun direkt bagajı yok. Ben hepsinde var sanıyordum. Yanlış bilgi. Evet. Bunu da bit, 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 bitirmiş olduk pilini. Bunu da bitirmiş olduk pilini. Evet. Binelim bakalım aracımıza. Oo, arkası efekti mefekti güzel. Tavuklar Allah rahmet eylesin. Geçmiş olsun. Öyle gidiyoruz işte. Ankara'nın yolları gibi. Bu ne ya, dümdüz yol. Ben de bilmiyorum, Ankara'nın yolları gibi. Plakamız bu. altı yüz altmış altı plaka. Salladım, bilmiyorum. Evet. Bakalım. Bir de bunun driftine bakalım. <laughs> Ya ben tavuklarda ne çektim benden ya. O iki yüz, iki yüz hadi. Yok, bu kadar. Bir de R görmüş olduğunuz gibi R ileri R işte yan sağ sol dönüş bilmem ne yapabiliyorsunuz. Sıradaki aracımız Porsche. Bu nasıl Porsche ya? Ha, güzelmiş. Şu tavukları atalım bari. Bakalım Porsche'mizi hemen dolduralım. Neyse, daha bakmayacağımız için son iki aracımız var. Burada bir Tesla ve bu ne lan bu? Spreadin, Spreadin, Supra. Supra ne lan? Supra yani Cyber, Cybertruck değil mi bunun? Evet, Cybertruck.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Cybertruck işte onu, onu deneyeceğiz işte sonra. Oo, ses mükemmel. Umarım hoparlör sesimizi alıyorumdur. Şey baktım da mikrofonlara ses alıyor mu diye. Telefon ya, telefondan yapıyoruz. Hemen bunu bir de nitrosuna bakalım. Kaça çıkıyor? Basıyorum. yüz kırk sekiz. yüz kırk sekizi görüyor. Araç yüz kırk sekizi görüyor. Şimdi son olarak elektrikli araçlara geçelim. Şurada bir tane Tesla'mız var. Hemen onu da fullleyelim. Buradan bakalım bakalım bakalım. Bu nasılmış? Bastım.
Dur, hoparlörleri kapattım bak, gördün mü elim yine. Bakalım bunun hızı nasıl. Hemen şöyle drift yapalım. Modu indirip kendiniz görebilirsiniz. Dediğim gibi Minecraft mağazalarında satılıyor. Minecraft'ın bu kendi mağazaları var. Oradan satabilirsiniz. Satıp bulabilirsiniz. iki yüz yaptık. Bu iki yüz yapıyor. Bu arada en hızlısı bu şu ana kadar. iki yüz yapıyor. iki yüz yapıyor. Bayağı hızlıymış bu araç hem de. Bir de son olarak da Cyber. <laughs> Ya ben bunun ismini niye okuyamıyorum? Bunun da şarjını fullleyelim. Bakalım bunun... Neyse, bunların hepsi böyle. Bir tanesinde yoktu. Niye onda yoktu bilmiyorum mesela. Mercedes miydi bir tane? O araçta yok. Burada bir tane siyah arabamız var. Hemen bak. Bu araç sağlam. Yani kurşun geçirmez camlarla birlikte güzel oluyor. Bakayım bununkinin hızına mesela, drift atalım. Ya bu böyle çok şey mod değil. Nasıl diyeyim size? Çok ulaşım için çok şey değil. Yani normal survival'da bunu kullanamazsınız mesela. Şey, şehriniz vardı, şehir haritanız. Kullanmak istersiniz bununla. Kullanırsınız. Şöyle basalım. yüz kırk bir. Bu da yüz kırk bir yapıyor. Diğer araçla çarpıştık. Neyse, hiçbir şey olmuyormuş. Neyse. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Minecraft süper araba modu. Süper araba modu muydu bilmiyorum. Çok da bilmiyorum. Açıklamaya yazarım İsmini filan. Oradan araştırırsınız, bulursunuz ya da linkini de atarım. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Like atmayı unutmayın. Kanalıma siz de abone olmayı unutmayın. Ve bay bay. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmuyorsunuz. Bu tip videolar bunun için gelmesini istiyorsanız, modları tekrar paylaşmak için bunu like atarak bana gösterebilirsiniz. on like da gelir. on. Tabi bizim takipçimiz de otuz ikiye çıktığı için en fazla on like da bunu bana gösterebilirsiniz. on like da bunu gösterebilirsiniz bana atarak, ben de bunun gibi bu tip videolar atarım. Ya da siz atmasanız da olur o, o kadar. Siz bana beğeni atın. Kafanıza göre. Hadi görüşürüz. Bay bay.